Merhabalar, Önem Bilişim Sunucu ve Yazılım Hizmetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Rust Sunucusuna nasıl plugin kurulur ve nasıl bunu config ederiz onu göstereceğim. Öncelikle Önem Bilişim'den bir Rust sunucusu almanız halinde, panel kontrolü istemeniz halinde bu şekilde bir panel size teslim edilecektir. Öncelikle panele girdiğimde sunucumu açık hale getirdim ve Startup'tan açık hale getirmeden önce Oxide seçeneğini aktif ettim. Oxide seçeneği bize oyuna mod kuracağımız zaman sağlanan ekstra bir özelliktir. Admin eklentilerini sadece kurmamız halinde topluluk kısmında sunucumuzu halen daha gösterebiliriz. Fakat oyunun destek vermediği ve oyunun yapısını değiştiren eklentiler kurmamız durumunda sunucuyu eklentili kısmı almazsak Rust yönetimi tarafından sunucumuzun I P adresi banlanır ve sunucu gözükmeyecektir. O yüzden eklenti kurarken bunlara dikkat edelim. Şimdi sunucumuz açık bir şekilde bekliyor. Öncelikle biz kendimize bir kurabilecek bir mod bulmamız gerekiyor. Rust'ta daha çok ücretsiz eklentilerin bulunduğu kısım umod plugins yazarak umod nokta org diye bir sayfa. Burada Rust üzerine ücretsiz eklentileri bulabiliriz. Şimdi bir paralı eklentiler vardır, bir de ücretsiz eklentiler vardır. İkisi de aynı işlevi görür ama ücretli eklentilerde daha fazla modernlik ve daha hızlı güncelleme alma, yani her ay gelen globallarda eklentiler bozulur. Ee, bu gibi durumlarda da paralı eklentiler de ücretsiz eklentiler de yapımcıya bağlı olarak, o eklentiyi yapan kişiye bağlı olarak hızlı güncellenme veya daha fazla modernlik, ücretsiz olarak U mod'u da yayınlayabilirler veya paralı olan sitelerde de yayınlayabilirler. Şimdi öncelikle ben bir adet Advert, Advert mesaj böyle bir eklenti var. Bu bizim chatimize on dakikada veya kaç dakika ayarlarsak on dakikada bir, default halinde on dakika, on dakikada bir gönderilen otomatik mesajları sağlıyor. Şimdi indiriyorum. Ardından sunucuma geliyorum. Files, Oxide, Plugins, bu kısma yükleme sağlıyorum. Şimdi yüklemem ile beraber eklenti otomatik olarak aktif olmuş olması gerekiyor. Şu anda Rust eklentiyi başlatacak ve şu anda eklentim hazır ve Files, Oxide, Config'den eklentimi yapılandırabilirim. Burada çıkacak olan mesajları gösteriyor bana. Şimdi öncelikle burada dikkat etmemiz gereken, bu tarz durumlarda eğer altında bir adet daha aynısından varsa virgülle biter. Ama bitirişse, yani virgülsüz biter, sadece düz biter. Fark etmişsinizdir zaten, bakın ikisinde virgül var, tekinde virgül yok. Bu kısımda bana chatte ne yazacağını söylüyor. Burada da konsol üstünde gözüksün mü diye belirtiyor. Veya sıralı mı gitsin, random bir şekilde mi mesaj atsın diye bir kısım var. True aktif, false da pasif olarak nitelendirilir. Şimdi kaç dakikada olacağını ben mesela bunu yirmi dakika yaptım.
Kaydediyorum. Şu anda yirmi dakika olarak atacak. Fakat sunucuma restart atmadığım sürece eklenti oyunda yenilenmemiştir. O yüzden şu anda hala da on dakika atmaya devam edecek. Eklentimin ismi Advert Message. Şimdi konsol kısmına geliyorum. Buraya o nokta reload advert message yazıyorum ve şu anda eklentim yirmi dakikada bir orada bulunan üç tane üç tane tırnak içerisinde bulunan kelimeleri sırayla atacaktır. Şimdi ise şundan bahsedeyim. Örnek veriyorum. Bir adet permission gerektiren bir eklenti de kuracağım birazdan. Şu şekilde açıklayayım. Plugin ise plugin dosyaları atılıyor. O eklentinin bir yapılandırma dosyası varsa bu config'e çıkıyor. Herhangi bir data tutan bir dosyası varsa dataya çıkıyor. Data dosyalarını gerekirse eğer wipe'dan wipe'a silmeniz gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, kit eklentisi. Kit eklentisi çekilen kitlerin datasını tutuyor. Yani mesela benim bir defa çekme hakkım varsa bir defa çektikten sonra bunu bir defa çektiğim için data dosyasına yazıyor ve bir daha çekmememi sağlıyor. Wipe'dan wipe'a bunu sıfırlamam gerekiyor maalesef ki. Lang dosyasında da eklentiyi yapılandırmadan ziyade Türkçeleştirme, İngilizce olarak düzenleme veya Rusça düzenleme gibi şeyleri yapmam gerekiyor. Onun dışında şimdi bir adet permission olan bir eklenti kuralım. Gene plugins kısmına geliyorum. Admin envanteri, envanteri temizleme kuralım mesela. Admin Inventory Cleaner. İndirdim. Plugins kısmına yine atıyorum. İnmemiş. Evet. Şu anda yükledim ve eklentim aktif olmuş olmalı. Bakalım. Evet, şu anda aktif. Şimdi eklentimin detayında elbet ki yetkilendirmeyi sınırlayan bir permission olayı var. Bu durumda buradaki permission'lar neler yapabileceğinizi gösteriyor. Bunları okuyarak duruma göre size en gerekli olan permission'ı verebilirsiniz. Ben envanter temizleme komutunun clear invin e, komutunun kullanılması için admin grubuna yetki vereceğim. O nokta grant group admin yazmanız halinde şu anda admin grubuna envanter silme yetkisi, yani slash clear invin komutunun kullanma yetkisini verdim. Bunu o nokta grant group default yaparsam şu anda herkese verdim. Herkes bu komutu kullanarak envanterindeki itemleri temizleyebilir. Tamam, grup olarak veriyoruz. Bir de kişi bazlı vermeyi göstereyim. O nokta grant user, buraya kişinin işte Steam altmış dört I D'si, ondan sonra yetki. Bu şekilde de kişi bazlı verebilirsiniz. Peki gruptan ve kişiden nasıl alacağız? Öncelikle o nokta revoke group Admin yapmanız halinde şu anda admin grubundan bu yetkiyi aldım. Tabi kişinin kişi bazlı yetkisi olup hem de admin grubu varsa iki türlü de almalısınız. Yani hem gruptan, yani gruptan da alınacaksa eğer hem gruptan hem de kişinin kendisinden almanız gerekiyor. Benim size önerim yetkileri tamamen grup bazlı dağıtmanızdır. Bu şekilde admin grubundan aldım. Şimdi bir de şöyle yapalım. Default grubundan da alalım. Bunları alabilirsiniz. Fakat kişinin kendisinde varsa eklenti çalışmaya o kişide devam edecektir. O yüzden o nokta revoke user işte yine aynı şekilde aynı kişinin I D'sini yazdım. Ve şu anda kişiden de aldım. Bu sayede kişinin hem de grupların yetkiyi kullanmasını engelledim. Eklenti artık kullanılmıyor. Bu şekilde yapılandırmalar sağlayabilirsiniz. Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Önem Bilişim ekibi olarak yedi yirmi dört çalışarak müşterilerimizin herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yanındayız.